Merhaba.
Merhaba.
Ben bir duş almaya gireyim.
Tamam.
Bakalım bölge bölge ayrıntılar nasıl? Marmara'da hava parçalı bulutlu, sıcaklık yine 11-12 derecelerde. Cuma günden itibaren bölgenin batısında başlayacak sağanak yağış hafta sonunda bölgenin tamamını saracak, sıcaklık düşecek.
Hani sen gidiyordun?
Ege'den Türkiye'ye giren sağanak yağış bir süre kesilecek ve yine 3-4 gün aralıklarla kendini gösterecek.
Kaldığıma pişman etme istersen.
Su baskınlarına karşı dikkat, hafta sonundan itibaren İç Ege kar alacak.
Gülsün.
Akdeniz'in batısında da benzer durum söz konusu. Cuma gününden itibaren güçlü sağanaklar kendini gösterecek, su baskını
Efendim?
Sabah işin var mı?
İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, dolaylarında beklenen kar yağışı
Hayır, ne oldu?
Boğaz'da bir kahvaltıya gitsek diyorum.
bölgenin tamamını saracak ancak Ankara Eskişehir çevrelerinde yağmur olacak.
Biz birlikte.
Evet.
Karadeniz bölgesi bulutlu, doğusunda güneş etkisi var.
Uzun zaman oldu. Beyaz peynirli menemen, simit, yanında da demli bir çay.
Cumartesi gününden itibaren gelen yağış da başlıyor.
İyi olmaz mı?
Doğu Anadolu bölgesi
Hem kaç gündür hastane mastane bunaldın sen de.
sıcaklık gün yakın gelecekte
Sana da bir değişiklik olur.
Ben mi bunaldım?
yağış hafta sonu Güneydoğu parçalı bulutlu, Siirt Mardin dolaylarında
Bunalmadın mı hayatım?
Ne bileyim.
yağmur Cuma günü etkisini verecek.
<laughs>
Cumartesi günü yağış
Sabahta yengeme sözüm var ama.
Şehrin ayrıntıları da İstanbul parçalı bulutlu, rüzgar lodos.
<laughs>
Daha yatmadın mı?
Seni bekledim.
Keşke uyusaydın. Gümüş,
Efendim?
bilmediğin çok şey var. Lütfen benden bir şey bekleme. Çünkü benim senden hiçbir beklentim yok.
Nasıl yani?
Biz karı koca değiliz. Sen benim karım değilsin Gümüş. Mehmet Fikri'nin gelinisin.
Neden?
Çünkü sen ve ben sadece bu odaya hapsedilmiş birer mahkumuz. Birbirimize değmeden ve dokunmadan. Ne haber abla?
Ne olsun, baba kız oturduk, keyif yapıyoruz.
Ya ben aslında bir şeye ihtiyacınız var mı diye aramıştım. Tamam canım. Yok sen selam söyle. Hadi canım ben de. Bay bay.
Bay bay. Mehmet'in selamı var babacığım.
Evde bir sıkıntı yok. Değil mi kızım?
Sana ne evden baba? Hemen unuttun doktorun dediklerini. Bırak ne halleri varsa görsünler. Sen iyileşmene bak babacığım.
Pınar. Hastayım. Çocuk değil.
<laughs> Babacığım her şey yolunda. Zaten evde bir sorun olsa Mehmet değil dedem arardı.
Şu Mehmet'in hayatı bir yoluna girse.
Ay anne siz miydiniz? Çok korktum.
Ne işin var burada?
Ben burada...
Ne bu halin? Mehmet nerede?
Mehmet gitti.
Gider geri gelir yavrum, burası onun evi. Ama sen Mehmet her gittiğinde ayaklanırsan olmaz. Sıkıntın oldu mu önce bana geleceksin.
Ama ben...
Tamam tamam, geç içeride dertleşelim. Uyandırmayalım şimdi milleti.
Sen Mehmet'in gitmesine mi üzüldün?
Daha çok söylediklerine üzüldüm.
Ne dedi?
Benim karım değilsin dedi. Asla da olmayacaksın dedi.
Üzüntüsünden saçmalamış, beni de yok yere telaşlandırdın. Bir şey oldu sandım.
Ama bir de birbirimize dokunmayacağız, değmeyeceğiz dedi.
Babası hastanede canıyla uğraşırken seni koynuna alacak değil ya, biraz anlayışlı olacaksın. Ateşle barut yan yana durmaz çocuğum.
Bir de bilmediğin şeyler var dedi.
Daha ilk tartışmada her gelin bavulunu toplasaydı, ooo, hiçbirimizin evliliği yürümezdi kızım. Öyle kolay değil yuva kurmak.
Yok ben anladım. Mehmet beni istemiyor. Duramam ben artık.
Aa, oğlan düğünden kaçtı, babasının kalbine indi. Şimdi sen gitmeye kalk, Allah bilir Mehmet Fikri dedeye neler olur. Değil mi Gümüş?